Merhaba arkadaşlar, bugün bu koronavirüs döneminde sizlerle birlikte evde sıvı sabun yapacağız. E, malzemelerimiz bir kalıp zeytinyağlı doğal sabun, bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı lavanta yağı, bir çay bardağı sirke, iki üç içme suyuyla kaynatılmış kekik, bir yemek kaşığı e, zeytinyağı. İlk olarak sabunumuzu rendeliyoruz. Rendelenmiş sabunumuzun üzerine sıcak suyumuzu döküyoruz. Ve bu karışımımızı blenderla çekiyoruz. Malzemeleri karıştırdıktan sonra diğer bütün malzemeleri döküyoruz. Bütün malzemeleri döktükten sonra tekrar karıştırıyoruz. Sıvı sabunumuz hazır. sekiz on dakika bekledikten sonra köpükleri inecek ve kullanılmaya hazır olacak. Görüşürüz.